Merhaba arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar şimdi bahçeme indim. Bir haftadır on gündür inmiyordum bahçeye işlerimden dolayı. Bir önceki videomda da görmüşsünüzdür işlerimin yoğunluğunu. Bahçemde bir baktım kaldıriklerim, yani bizde ısbıt derler de normalde halk dilinde kaldirik diyorlar. Ee, çıkmış. Batın Ayaz'ı bırak bana odaklan. <laughs> Batın Ayaz camdan bakıyor, ona odaklanıyor. Neyse bunları şimdi toplamaya indim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hatta bu kadar topladım. Dedim niye ben arkadaşlarımızla paylaşmayayım bu güzelliği. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Burada da var. Şimdi bunları şöyle güzel toplayalım. Gençlerinden şöyle biraz kartlaşmışları da var. Bunları toplayalım. Bunların yemeğini yapalım arkadaşlar. Hep beraber. Bahçeye ben bunları kendim diktim. Evet arkadaşlar, izler, izlerken yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere küsüyorum bak. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Köy kokusu, köy kokusu. <laughs> Evet. Şimdi oradakileri de toplayalım. Beraber. Bu arada güzelliği gösterdikten sonra kızım şu bezelyeleri falan çekebilirsin. Şimdi değil. Gösterelim bunları, toplayalım ondan sonra, tamam mı? Şöyle. Ne kadar güzel böyle bir şeyin olması arkadaşlar. Bahçende.
Şunlar ne?
Onlar maydanoz, baban ekmiş. Üstüne de bir şey kapatmış. Ben de şimdi açtım. Şöyle maydanoz. Ekmiş çıkmış. Evet. Şunları gel böyle gel şuradan. Bunlar koca bakla. Bakla bunlar arkadaşlar. Bezelye bakla. Bunları eşim dikmiş. Ben dikmedim vallahi, yalan söyleyemem size şimdi ben diktim diye. Bunları böyle komple eşim dikmiş, baklaları, bezelyeleri. Onlar da çıkmışlar, dayaklamış bunları, güzel çalılamış. Çengel de diyorlar, çalı da diyorlar. Bunlara doğru saracak bunlar.
Evet. Bunlar şimdi az oluyor ama az olsun. Az yemeğin tadı farklıdır. Daha güzeldir. Ben bunları yemeğini yapacağım bu akşam. Şöyle soğanlı, yumurtalı güzel kavuracağım arkadaşlar. Normalde mısır unuyla doluyor ama ben bu akşam bunu soğan güzel kavuracağım soğanla. Yumurtalı yapacağım arkadaşlar. Evet. Evet, bitti kızım. Evet. Canlar bu kadar çıktı. Bu da bize yeter. Çok bile gelir. Şöyle bir büyük baş soğanla birlikte iki de yumurta içine. Oh mis. Bir tabak olsa yeter yani. Evet, soğanlarımız var burada. Yeşil soğanlarımız.
Anne iki üç nane.
Nane çok var. Nane o istemediğim kadar nane var. Şuna. Şuna orada, burada. Evet.
Bunlar soğanlar. Burada ne var?
Evet.
Hmm.
Şimdi oh mis. Mis gibi kokuyorlar. Soğanlarımıza bak.
Şu top da kimin? At onu oradan.
Evet, top düşmüş buraya. Birinin topu düşmüş. Neyse orada dursun, bırak. Hadi eve çıkalım. Tavuklar, tavuklar.
Evet arkadaşlar. Kaldırımızı eve getirdim, ıspıtımızı. Çiçeklerini bir tarafa, saplarını bir tarafa aldım. Ayırdım, yıkadım. Bir başta soğanımı soydum şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu önce çiçeklerini güzel yıkadım bunları. iki üç suda kumları gitti. Önce çiçeklerini kaynar suya koyuyorum. Çiçekleri yumuşamaya başlayınca alıyorum. Sonra saplarını kaynatacağım. Şöyle de olabilir. Saplarını koyup yumuşayınca çiçeklerini de sapın içine koyabilirsiniz. Ben ayrı ayrı haşlamak istedim. Hemen kepçeyle, delikli kepçeyle içinden alacağım onları. Aşama aşama sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet canlar. Yumuşamış. Hemen alalım. Arkadaşlar eldiveni giymemin sebebi bundan boya çıkıyor ayıklarken. Çıkartmadım eldiveni ben de. Ayıklarken giydim eldiveni. İnsanın eline boya çıkıyor. Kapkara yapıyor. O yüzden eldiven giydim ben de. Halbuki sıcakta çıkartmam lazım. Elimi kepçenin sapı yaktı eldivenle birlikte. Şimdi böyle soğuk suya alıyorum bunu. Evet. Yağımızı koyduk tavaya. Kızsın. Kaldırıklarımızın bacakları şimdi haşlanıyor. Bu ne diye sorarsanız arkadaşlar, kaldırıktan siyah bir su çıkıyor diyorum ya. O. Kendi suyu kepu. Yumuşamaya başlayınca alacağız. Yumuşasın. Evet, bir tarafta da soğanlarımızı kavurmaya başlayalım. Kavrulsun. Tekrar size döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kırmızı biber, karabiber, kırmızı pul biber, baharatlarımızı koyalım. Şimdi e, kaldırıklarımızı böyle top top yaptım, güzel sıktım. Haşlandı. Şöyle elimle, tabii elim bir saattir suyun içinde, şöyle dağıtarak içine koyuyorum. Bu mısır unuyla da çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavaya e, bunun içine bunun içine mısır unu koyup yumurta koyup baharatlarını böyle hamur yapıp tavaya dizip öyle de güzel oluyor. Ben şimdi tavaya iyi geliyor mu bakayım bunu. Evet. Evet. Güzel kavrulsun. Evet canlar, tuzunu da attık. Yani baharatları eksik olmasın. Baharatları düzgün olsun. Gerçekten tadına doyum olmuyor. Yani biz seviyoruz. Bilmiyorum. Herkesin damak tadı ama gerçekten çok güzel oluyor. Hele mısır unuyla ben bayılıyorum yoğurtla yemeğe. Zamanı geldi artık, kaldirik zamanı. Evet. Şöyle yumurtalarımızın yerlerini şöyle bir çırpalım yumurtalarımızı da. Aslında top top koyacaktık ama üç kişi değiliz, dört beş kişi varız. Top top koymayayım. Şöyle. Evet canlar. Bunu şimdi bir kapak kapatalım. Pişsin, göstereceğim sizlere. Üstüne de şöyle pul biber. Kapak kapatalım, pişmiş halinde görelim arkadaşlar.
Evet, kapatalım artık. Dur, bekle. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu. Biraz daha koyayım mı?
Tamam.
Bahçeden organik. Çok güzel arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. Kokusu bile çok güzel. Şöyle ben bir tadına bakayım. Hmm. Dur ben sana da vereyim mi?
Bir ver anne. Aynen, çok güzelmiş. Ellerine sağlık.
Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum sizlere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. De- demeyin ki tekrar tekrar söylüyorsunuz. Söylemek zorundayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.